Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Vedat Hira'ya kafayı taktı. Aslında Vedat Orhun'u çok kıskanıyor ve Vedat Orhun'un sahip olduğu her şeyi istiyor. Orhun Hira'yı kurtardı. Vedat Orhun'a daha da çok sinirlenecek. Orhun Vedat'a bana ait olan hiçbir şeye dokunamazsın dedi. Vedat Perihan'a Hira'nın kendisini baştan çıkarmaya çalıştığını söyleyecek. Orhun annesine inanacak ve Hira'yı iffetsiz olmakla suçlayacak. Orhun söylenenlere değil, Orhun bence kendi gördüklerine inansın. Orhun bir kez olsun Hira'yı dinlesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira kendini çok kötü hissedecek. Hira, Vedat'ın kendisine dokunuşlarını hatırlayıp kendisini kirlenmiş hissedecek. Hira banyoya gidip temizlenmek isteyecek, gözyaşı dökecek. Orhun Hira'yı bir sınavdan geçirmek isteyecek. Orhun Hira'nın sahibi olduğunu söyleyerek her şeyi yapabileceğini iddia edecek. Hira Orhun'u bıçaklayacak. Hira daha sonra yaptığından pişman olacak. Orhun Hira'nın yardımını kabul etmeyecek. Ertesi gün konağa polisler gelecek ve yaralanma olayını araştırdıklarını söyleyecek. Ben polise şikayet eden kişinin Eda olabileceğini düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.